Selamlar arkadaşlar. Shaco aldım abi. Şuraya şöyle boxer'ı atalım. Buna smite atmam lazım. Az geri çekeceğim, tanklama. Sakın. Şöyle çekmem lazım biraz. O box'lar vururken buraya. Az geri çekeceğim, tanklama diyorum adam. Ha, boxer ne oldu lan benim? Aa, hayır hayır hayır. Abi. Tamam, hallettik hallettik. Hallettik. Biraz karıştı ortalık ama şey yapsaydı e, tanklamasa şu şuraya çekip smite atacaktım acı. Atamadım. E, sorun değil, hallettik. Bir şekilde hallettik acı. Kuş kayboldu değil mi? Hmm, X P gitti. Okey, sorun değil. Topa gank atayım ya, adam bayağı zorlandı. Ama dedim ki tanklama de yazdım ya. Türkçe bilmiyor ya bizim. Bizim insanımızda böyle bir problem arkadaşlar. Dünyada da bir sanal olarak okuduğunu, dinlediğini anlayamayan millet olduk. Nasıl bilmiyorum. Nasıl bir eğitim görüyorsak artık. Yazıyorum, insan anlamıyor yani. Tanklayacağım, geri çıkıyorum, adam onu anlamıyor mesela yani. Çok enteresan bir durum değil mi? Al kanka şunu. At oğlum arkaya. Yok, iki level olmuyor mu? Tamam, güzel güzel güzel. Çözdük. Okey, tamam tamam. Lane'i rahatlattım çocuğu. Lane'i rahatlattık çocuğu acı. Ben gidiyorum. Gideyim orman döneceğim. Şeye basalım pota. Bir de de gank atabiliriz aslında. Ya burada benim böyle vurup şuraya çekmem lazımdı. Onun biraz beklemesi lazım. Yani arkadan benle red gelirken vurması lazımdı. Ben orada smite koyacaktım kuşa. Kuşlar ölecekti ama orada tek kuş hayatta kalmış. Nasıl oldu anlamadım. Eski petting yapmaya çalışıyorum Shaco'da yani. Eski dönüşü. Ya botun denk geldiği pozisyonsa daha rahat oluyor bot lane olduğu yerde. Burada top lane olunca kötü oluyor. Hem leash'i zayıf alıyorsunuz. Baya kötü top start Shaco'da yani. Kuşlar güzel kesiyor ama leash zayıf. Aman Areli ölme kanka. Gelemem şu an oraya. Çok geri kaldım şu an. Ha, öldü çocuk. Box'la beraber vuruyorum. Adam beni kesti. Abi kimse görmüyor. Yok, adamlar bakmıyor map'e. Neyse. Bundaki. Bu adam bizi kesti. Bota koşup brand'i keselim. Ping gelmiş oyuna. Şu ping arkadaşlar işe yaramıyor. Yani bu gerizekalılar görmüyor. Boşuna atmayın.
Draven base'ini bozmam lazım. Tamam, bozduk. Manan yoktur senin. Manan yoktur. Aa güzel Q atmadı herif. Kesebilirim. Ne ya? Yani Word. Word Word. Güzel bu Word. Bu Word. Bu Word. Bayağı Word bu. Cam biçenin şeyini alalım hacı. Cam biçen. Okey. Orman dönmeye devam. Oğlum Seju nasıl beni kesebildi orada? Artı şoklu Seju. Enteresan ya. Box'la beraber vurdum. Adam kesti beni çok rahat. Ama bot lane gelse çok rahat keserdik. Adamları çağırdım. Adamlar botta takasdan bir çıksa gelseler sonra da biri yürüse çok rahat keserdik ya. Mesela West'te şimdi yayında oynuyorum ben Elmas iki bir Elo'da. Adamlar abi pingi atmadan geliyor. Çok eğlenceli. O yüzden yayınları gelin izleyin. Arada açıyorum. Cidden eğlenceli oluyor. Adamlar cidden erkenden geliyor yani. Baya çok fark var ya oyunculuk farkı T R V S arasında. Buradakiler cidden beyin yok abi. Altı mı oldu adam cidden ya? Ya hayır, Q atma, Q atma. Ignite attım. Ölsün Ignite lütfen. Lütfen. Of, çok güzel keski çocuğu be. Çok tatlı keski çocuğu. Çok güzel, çok tatlı be. Bayağı iyiydi. Red de alamadı, gördünüz mü? Ya bu büyük milyonlar var ya, ben sanıyorum ya. Yaradan benim büyük milyonlar arasında. Vallahi bak hacı. Ne de kanser atsınlar benim ya, büyük, şey büyük milyonlar lol ısınıyor yaradan. Vallahi bak. Bir kere de alayım ya şu büyük milyonları. altı olduk. Ben gank atsam ölür müyüm ya? Ignite'ı var çocuğun. Deneyeceğim. Deneyeceğim. Agresif oynuyor. Ölürsek de sorun olmaz bence. Şaka oynuyorsak çok gank atıyoruz hacı. Şakın olayı bu. Korktum lan öleceğim diye. Lane içecek o. Sağ sana vur diyor. Ne ikili mi? Ha. Yani o kadar gelmişim bence, salmayayım ya kili. Niye salıyorum ki? Base atalım mı? Red buff alalım mı diye düşünüyorum da base atalım galiba, öleceğiz gibi. Yo, red'i alır mıyım lan? Can da var. Smite yok. Acaba red'i alır mıyım? Onu düşünüyorum şu an. Red'i alıp base atsam, bota gitsem iyi olur. Aslında şu an şeye gitsem daha iyi olur hacı. Ee, Scuttle'ı alsam çok daha iyi olur. Ama bunu keselim, canımız az. Hmm, bot lane ölüyor. Ay, ejder almış adam. Oğlum Seju harbi iyi oynuyor ha. beş kilo almış çocuk. İyi oynuyor.
Arela'ya yürüdüm ama çok geri çocuk, aşırı geri. Topa gank atalım bir daha. Abi çok iyi geldik ya. Çok iyi geldik. Singed'i bayağı elli kere falan kurtardık ha Singed'i. Hmm. Hmm, şuna gidelim. Anamıza küfrettik. Gözüktük mü ya? Güzel, ultisi işlemedi değil mi? Aynen, bölünmüş işlememesi lazımdı. Güzel. Ignite'ını aldım. Ee, şu sahteyi şuraya gönderelim hacı. Daha göndererek. Tamam. Scuttle up base atayım ya bence. Bu boxer keser orayı diye düşünüyorum ama yok. Kurt niye gelmedi lan buraya? Okey. Scuttle up base atalım hacı. Bu gank attım. Of Seju çok fet oğlum, bu ne ya? Ne yapacağız? Tek atan build yapacaktım ama tank kesen build mi yapsak acaba? Bilemedim. Bu ne abi? Adamlar altı level, nasıl keseceğiz ki abi? Tamam, o da ölür galiba ya. Tamam güzel. Gidelim lane hacı. Keseriz ya. Slow yiyor benden. De yemiyor sanki. O nasıl bir... Slow yemiyor lan herif benden. Adama düz vuruş atıyorum red buff'lı. Adam yürümeye devam ediyor. Enteresan. V P V P. Ama güzel kite'ladı Tristan ha. Bayağı iyi kite'ladı. Beklemiyordum böyle bir kite. İyi kite'ladı. Zed'i gankledik iki kere arkadaşlar. Zed iki kere öldüğü için aileleri eşitlendi şu anda. Ailenin gank yiyip ölmesi kötü olmadı onun için. Biz çünkü balansladık oraya kesip Zed'i. Yani benim base atmam lazım galiba. Çok para var üstünde. Zaten build yapıyorum da patlamaz inşallah ya. Bu build'i seviyorum ama build de çok kırılgan abi. Osursak ölüyor. Yani direkt osursak ölüyor. Gidiyor. Tık bayılıyor çarp. Tamam güzel. Can bir şeyini aldık. Çok güzel oldu. Saldırı botu da alacağız. Bitti. Güzel farm var. Ayrıca niye sürekli farm salıyor midde ya? Oğlum adam ben gank atıyorum zaten. Sen niye gidiyorsun ki? Ben neden gankliyorum herifi? Tarayıcı alalım ya. Level diff yiyecek böyle yaparsa. Herald'ı alacağız şimdi. Ama Seju gelirse bizi keser mi acaba? Adama bir saat vurdum, adam ölmedi. Bu ne yapıyor lan bu build? Enteresan build yapıyor Seju. İyi oynadığımız adam acaba post mu çıkacak ha? Koydum base'i. Hop, dakika ne oldu orada? Hmm. Topu itse Singed, ben bu Herald'ı alsam daha tatlı olurdu. Burada çok hatalı oynuyorlar oyunu şu anda. Herald açıkken, jungle bu side'dayken. Aha o ne abi? Go.
Çok güzel kesti çocuğu hacı. Zed gelecek mi buraya? Kovalardım ama Herald resetlenecekti. O yüzden vazgeçtim. Güzel. Bizim Arena nerede? Burada elli tane fight yaptık. Arena yok ortada. İre yok İre. Nerede İre? İre neredesin oğlum? Tamam, bunu alıp base atsak item bitmiyor değil mi? Gwen bir beş. Gwen çok fazla kestiğim için topta rahat oynuyorum arkadaşlar. Ejder side'e pek gitmek istemiyorum çünkü Draven bayağı fed. Ama az önce Tristana güzel oynadı orayı. Tristana'ya güvenebilirim. Öyle bir hissiyat var içimde yani. Çocuk harbi hoş oynadı. Scuttle aldım hacı şuradan. Herald'ı nereye açsam ya? Bir de kesip açsam Arel'e bayağı yarar ama Arel'e hiç güvenemiyorum abi. Adam Herald'dayken base attı ya. Ve sürekli farm kaçırıyor mid'de. Salıyor farmı. Yani bota koşalım buradan. yüz elli gold lazım da boş boş geziyorum ya. Para lazım ya. Güzel. Tamam. Şunu da alıp base atalım. Tamam, şu an çok fena power spike yaşayacağız base'den sonra. Ölmez değil mi görüp? Ultim ultim var mı oğlum, geldim ama. Okey, güzel güzel güzel, gayet güzel. Gayet güzel. Ne pin diyor ya? Shaco patladı. Ne yapıyor ya? Niye önüne bakmıyor? Ölüyorsun oğlum, önüne bak lan biraz. Biraz önüne bak, ölüyorsun lan. Adam önüne bakmıyor hacı. Okey. Base atsak iyi olur aslında ya. Base ejder alsak. Şu ejderi alamam. Ölürüm büyük ihtimalle. Ultim yok. Buraya dönüp base atalım. Sonra ejder alalım. Shaco ne kadar güçlü şampiyon ya. Her yerde abi şampiyon. Bir an toptasın, bir an bottasın, bir an middesin. Seju galiba ekrana kilitledi şey botta yine. Adam hiçbir şey yapmadan öldü yani. Tamam, dalabilirim. Canımı fullledim. Alıp ejderden sonra base'i koyarız. Şu bitince zaten düz vuruşlar yakacak ya, adamın su olacak. Bayağı iş yapar.
O Aurelia bizim patates. Aurelia biraz şey ya, kötü yani adam. Toksik ve kötü bir oyuncu. Güzel. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil kanka. Çok güzel kesik çocuğu ya. Redini de aldık. Oy, çok tatlı öldü çocuk. Tatlı öldü acı. Orman delelim çocuğun hızlıca. Bu killerde acı adam ormana girin. Blue es geçip Scuttle'a koşsam nasıl olur ya? Ya da Blue base yapıp Scuttle'a gidelim bence. Blue es geçmeyin. Blue lazım olabilir. Ben gidiyorum ya. dört bin gold'da bir base atıyoruz. Hoş değil. Biraz parayı harcayalım. Hmm. Hadi harcalar bizim çocukları. Çocuklar fena harcandı orada. Tamam, Drake'lar geldi. Scuttle Blue falan yaparız. Hydra alınır mı ya sizce? Hydra'ya bulaşmayalım değil mi? Hydra çok çok bait ya Hydra. Aşırı bait. Çok aşırı aşırı bait. üç orman canavarına tam. Tamamız. Siz Rylai almış. Çok iyi ya. Görüyorsunuz abi. Çok rahat kaçtı Q'ya basıp. Ölürsün kanka bıçağın herifin. Ha, güzel bait. Bizim Aurelia bir tık kötü. Bir tık. Nasıl olur mu bilmiyorum. Buraya Z geliyor arkadaşlar. Buradan şöyle gideceğim. Şöyle atlayacağım. Şöyle, şöyle atlayacağım. Bakacağım. Z gelmiyormuş. Okey. Hmm, smite attı. Abi shutdown verdik. Görmüyor bu adam. Çok armor almış çünkü. Haydi oğlum. Benim sahte fena vuruyor ha. Haydi Aurelia bir tane daha vur. Çok iyi abi. Bizim sahte herkesi kesti ha bak şey ikinci kısım. Keşke ben düzgün denk getiremeselerdi ya. Çok fena oldu. Ya adam niye hasar yemiyor? Çok armor var. elli, yirmi. Oo, adam yüz armor almış ya.
Dominik alacağız. Dominik ebedi yapacağız. Bu bitiyor. Dominik ebedi ve bu bitiriyoruz hacı. Sonra başka bir şey alamıyoruz. Karasat mı alsaydım acaba o maç? Bir daha alacaktım herhalde. Orada daha yaptık diyor. Bizimki ölmüş mü? Bot ölmüş. Çok kötü değil ya. Takım şu an iyi durumda. Biz Seju'nun ormana iyi girdik. Güzel orman dönüyoruz. Ee, Red Herald yapabiliriz. Burada bir golem Red Herald yapalım ya. Rakip takım pek şey kalmadı. Böyle şansı kalmadı bize karşı. Yapacak pek bir şey yok. Yaslayalım goleme. Tık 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 tık. Oğlum ne biçim vuruyorum? dokuz yüz elli vuruyorum. Gördünüz mü crit hasarını? dokuz yüz elli. Bir şeyler dönüyor botta ama. Ben topa gideceğim. Beni keseceğim bunu alıp. Bu hemen kesebilir mi acaba ya? Hem yok çocuğun. üç temim. Kesemez galiba. Keserse ağlarım. Oo, Draven bayağı fet. Hydra, Kraken. Adam map'teki bütün her şeyi almış ki. Bu ne abi? Onu keselim bir ara. Oha tek yedi. Bayağı bayağı tek yedi yani. Nasıl hasar? Okey. Shaco keser Dra'yı. Bakalım ya. Exhaust var mı? Yok. Keseriz. üç yüz on A D'si var adam. Benim A D'm iki yüz seksen üç. Oha. Adam iki item üç yüz on A D. Bir item alsa ne olur kim bilir. Hydra fena ya. Ben alamam. Beni düşür Hydra. Geliyorum oraya. Ben geliyorum. Brand'i yakalayabilecek miyiz? Öldü mü? Kaçtı mı Brand? Abi git ya. Yapma be. Yapma ya. Bu ne abi? Ay Q attı son anda herif. Adama E varsam daha iyiydi ignite atmak yerine. Q'sunu yemezdik en azından. Ah Seju çok bozuk ya. Harbi çok bozuk. Dominik alalım. Hasar yemiyor adam. Vuruyorum vuruyorum hasar yemiyor. Bir de dalar dedim hemen kaçıyor. Dalmıyordu. Tam yılan herif. Kes kes. Kesersin kesersin lan. Sen atlama skillin vardır oğlum oyna. Süpersin. Of Navarro alsa yani. Trist.
Adam on kere ölmüş, hala iyi oynuyor. Kesecek yani Singed'de, baksanıza. Tuttursa skill'leri kesecek. Vallahi tuttursa kesecek. Biz biraz kötü öldük. Boş öldük yani. Boş öldük. Çok boş öldük. Buraya alalım, Ejder'e gidelim. Siz kaç oğlum? Senin ultisi yok. Oha, Draven ne vurdu lan öyle? Bayıldı çocuk. Ejder'i verdik galiba. Tarayıcım da yok ama Vision Ward vardı ya bu arada. Aynen. Draven'a ben double up'ı çekeceğim şimdi. Ama adamlar buluyor ya gerçeği. Nasıl oluyor buluyorlar yani. Bir şekilde buluyorlar hep. Ama iyi vuruyor yani Draven. Titretti beni. Bu nasıl basarsa titretti yani harbi. Ne biçim vuruyor herif ya. Gelen var mı buraya? Brand falan geliyor mu ki? Geliyormuş Brand. Ultim var lan Brand. Varsa atma. İyi bari. Okey. Ejder'e gidelim. İyi, şöyle baktın tarayıcı çimde var farmda yokmuş. Üzebilir de olsaydı bize. Belki adamlar gelir skill atardı ama sonra koruyor. Koydum Smite'ı. on altı olacağız. Bayağı iyiyiz ha. Farm marm akıyoruz oğlum. İşte Dominik de bitti ha. Dominik de kılıç almak istiyorum. Bütün farm dönsem alabilir miyim acaba? Deneyelim. Red'i de alalım. En son öyle base alalım. Okey. Brand geliyor mu oğlum? Oha! Ne vurdum herife? Yok oldu herif. Kanka o nasıl base? Allah için. Smite öldü herif. O Draven'a bak. Lan Draven gel lan buraya. Adam çekti altı yüz gold'u. Aa herife bak ne kadar rahat oynuyor oyunu. Yetişebilir miyim ki adama ya? Hadi yetişeyim ona lütfen. Of yetiştim abi. Vallahi yetiştim. Baksın canlıyım. Bak satıp gördüm adamı. Çok iyi ya. Brand altı yüz gold aldı ama şey Brand diyorum, Draven. Pişman olmuştur aldığını. Çok fena para var üstünde. Ben onu düz vuruş atsa kesebilir ha True demiş altı ultiyle. Yok. Fed değil. Fed değil, Fed olsa keser. Navori mi alsam lan acaba be diğerine? Navori alsam sürekli Q atarım ha.
Hı. Acaba Baron'a mı girdi bunlar? Yok artık ya. Hiç adamlar jungle gelsin smite alsın falan yok yani. Baron'a girmişler. Kim verdi bu kolu çok merak ediyorum ya. Neyse alıyorlar. Helal olsun valla şurada. Ben olsam girmezdim ya. Şu an girmezdim. Oğlum ne vurdum lan herif öyle. Abi şu Seju beni var ya mahvediyor ya. Harbi mahvediyor beni. Yat oğlum aşağı. Adam hasar yemiyor oğlum, bu ne ya? Q'ya bastım öldüm ya. C D'ye de bak görüyor musunuz? Aha! Box! <laughs> Çok iyi ya. Box'ın canını yiyeyim oğlum ya. Tamam Seju niye hasar yemiyor oğlum? Adama iki yüz seksen crit atıyor. Hala armor kasıyor. A P'miz var değil mi? Singed keser ya onu. Pot kaldı yere. yirmi üç dakikada full build olduk. Ne güzel çarsın sen ya Shaco. Bir sağ bir sol herkes tokatladık. Pot alacağım, bitti bu build'im benim. Belki bot yerine şey alabiliriz yani. Bot hani bot yerine alabileceğimiz en maksimum iş item burada şey olur. Bu değil de şu. Nerede? İtem bulmasa da şu şu şu. Hayattan çalabiliriz. Çünkü koşu da verdiği için koşuda düşmeyiz. Artı saldırı hızı da artar. Artı A D de artar. Bu yirmi A D veriyor. Kritik vuruş ihtimali de veriyor. yüzde yüz olur kritim. Bot yerine bunu alırsak. iki bin altı yüz gold lazım. Pota para harcamayalım. Oyun uzarsa en kötü bunu alırız. yüzde yüz crit olur hem. Z'de iki attım az önce. Tık yaptım öldü Zed. Draven'a da iki atarım şu an. Arkasına geçersem. Arkasına geçmem lazım sadece çocuğun. Farm atalım hacı az bir şey. Kaç vuruyorum? bin altı yüz. Çok iyi ya. Oğlum çok iyi be. yirmi dört kilo almışız. <laughs> Onu güvenden. Zın zın zın. Blue'dan ziyade şey lazım. Red lazım. Şuraya da alalım. Red daha önemli. Sürekli slow atıyor ya. Tristimizde hala zırhleşme yok. Navori al dedik. Çocuğa ebedi gidiyor. Sen Navori cidden çok zevkli. Videosunu çekmiştim. Aşırı eğlenceli oluyor abi. Kanka yani öyle bir şey yok. Vermem orayı sana. Yani baksanız itemlere. Ben olsam kimse vermez orayı. Şunu da alalım. Gidelim aksiyona. Tamam. Şimdi geliyorum. Abi. Seju hariç herkesi tekliyoruz. Seju'dan uzak duralım. dört yüz on üç armor. Oha ya. Rammus mu oynuyorsun lan bana? Pasifi kırılınca kaç armor var? üç yüz. Çok fark etti. Çok fark etti çok. Oha vuruyorum ha. Zın. Oy, vuruyoruz acı. Ne diyoruz o işe? Şey çok iyi ya Draktharr Shaco'da. Görünmez yapıyor ya. C almış bu Çakal Carlos. Full item olmuş lan Draven.
Zınk. <laughs> Çok zevklisin Shaco ya. Gel de vurayım ağzını Zed. Zed tek atarım ki gelirse. Bir K bin iki yüz canım var ya. Oy! Aha! Vurmadı lan kule. Nasıl oluyor o iş? Zınk aldım elli oldu. Aa! Sunak vurmadı hacı. Normal değil ha. Sunak normalde vurması lazımdı. Niye vurmadı? Draktharr görünmez yerken Sunak'ta görünmez olduk. Enteresan bug oldu orada. Bir şey oldu. Sunak çünkü vurması lazımdı bana. İnanılmaz bir oyun yani League of Legends. Chest'e vereceğim. O kayıt yani benim gönlümü aldı abi adam. Çaldı gönlümü şu şeyle kayıtla. Kaç vurmuşuz? otuz yedi K testeyi vurmuş. Helal olsun lan çocuğu. Vallahi iyi oynadı. Güzel maçtı. Eğlendim. yirmi sekiz kill almışız. iki lazım otuz olacakmış ya. Biz çıkıyorum arkadaşlar. Beni unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Yeah, I'm free falling, can you hear me calling, calling for you? Yeah, I'm free falling, I'ma keep on falling, falling.